Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir iğne oyası yapacağız. Gerçekten çok güzel ve şık bir model. Ee, kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak isterseniz zil butonuna basıp bildirimleri aktif hale getirebilirsiniz. Ee, ip markalarım Altın Başak arkadaşlar. Bu şekilde bu renkleri kullanmayı tercih ettim. Ee, yazma markası olarak da size Cenk öneririm. Kesinlikle emeğimize yazık olmaması için bu şekilde bir yazma markası kullanın. Cenk her daim daha iyidir. Bu şekilde modelin yapılışına geçelim. Dediğim gibi biraz hastayım arkadaşlar. Sesim kötü çıkabilir. Şu iplerinizi yakarsanız daha da şık görünecektir ve daha güzel olacaktır. Benim elim tam oturmadığı için o kadar da güzel olmadı ama normalde bu model çok daha güzel. Yapılışına geçelim. Bu ötüsüz hali arkadaşlar. Şimdi şu aralarda üç tane bırakıyoruz. Onun haricinde beş tane zürafa daha yapacağım. Ee, şu anda üç, dört, beş tane yapmışım. Ee, üç tane daha yapıp gülümün zeminini yapmaya başlayacağım. Bu görülen modelim de Behiyenin Dünyası kanalında mevcut arkadaşlar. üç, altı. Evet. Toplamda üç, altı, yedi, sekiz tane yapıp şöyle beşincisine atacağım. Arada üç tane bıraktım. Beşincisine attım. Arada dört tane, şu aralarda dört tane bıraktım. Şimdi bir sonrakine atıyorum. Bu şekilde zürafalar yapmaya başlayacağım. Tek bir tane kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. Biraz netleşsin. Şu renkleri alayım. Netliği sürekli gidiyor. Evet.
Hala hastayım arkadaşlar. Bir türlü bu hastalık benden gitmedi gitti. Bu şekilde geri dönüyorum. Tek tek zürafalara aynı şekilde zürafa yapıyorum. Tek bir tane kalana kadar böyle devam ediyorum. Evet, bu sırada iki tane zürafa yapacağım. Bu şekilde en sondaki zürafama geri döndüm. Buraya attım. Küçük bir yuva oluşturdum. Bu şekilde biraz netleşsin. Bu şekilde küçük bir zürafa yaptım. Şimdi içine bir tane pırpır yapacağım. Evet. Buradan pırpırıma geri döndüm. Çok karışık bir model gerçekten arkadaşlar. Çok güzel bir model ama bir o kadar da uğraştırıcı. Bu şekilde geri döndüm. Bakın modelime, pırpırıma. Şimdi bunun içerisine üç tane pırpır yapacağım. Şöyle küçük yapacağım. Bu şekilde üç tane pırpır yaptım. Şimdi pırpırlarıma geri döndüm. İlk yaptığım pırpıra geri döndüm. Baştaki pırpırın içerisine bir tane pırpır yapacağım. Bu şekilde. Yine aynı yere arkadaşlar. Pardon, biraz netleşsin. Yine aynı yere bir tane zürafa yapacağım ki eksilme olmasın. Şimdi diğer pırpırlarıma da zürafa yapacağım. Bir sonraki pırpırıma iki tane zürafa yapacağım. Burada arttırmaları yapacağım.
Evet, bu şekilde. Şimdi buraya geri döndüm. Buraya yine aynı şekilde bir tane pırpır, bir tane zürafa yapacağım. Yine bir tane zürafa aynı yere arkadaşlar, ki eksilmeler olmasın. Bir sonraki zürafamı atıyorum. Kamera arkasında ortaya gelene kadar bu şekilde devam edeceğim. Burada arkadaşlar artık eksilmeler yapacağız. İkinci sıra pırpırımızdan sonra bu şekilde bir pırpır tekrar yapıyorum. Normalde pırpırın yanına bir tane zürafa daha yaparım. Bu sefer yapmayacağım. Bir sonrakine atlıyorum. Evet, bu şekilde zürafalarımı yapıyorum. Bir kalana kadar, bir tane kalana kadar bu şekilde devam edecek. Tekrar bu şekilde geri döndüm. Bu sefer arttırmalar yok. Her tarafta normalde yaparım. Bu tarafta ve bu tarafta bir tane fazlalık yapardım. Şimdi yapmıyorum. Düz devam ediyorum. Kendiliğinden eksilmeler giriyor zaten. Bu şekilde bir kalana kadar devam edeceğim. Evet, bademimiz bitti. Bu şekilde şimdi buraya ipimizi sabitliyoruz. Küçük bir yuva yapacağım buraya. Küçük bir tane pırpır. Pırpırıma geri dönüyorum. Pırpırımın içine üç tane şundan zürafa yapacağım. bir, iki. Hem video çekmek hem de model yapmak gerçekten zor arkadaşlar. Bu şekilde üç tane yaptım. Şimdi ilk yaptığım zürafaya geri döndüm.
Burada arttırmaları yapıyoruz. Bu şekilde her köşeye arttırma yapacağım. Bu köşeye yine aynı şekilde bir tane fazladan zürafa yapıyorum. Evet arkadaşlar, toplamda beş tane zürafa yaptım. Oldu. Şimdi buradan bu şekilde göstereyim. Buradan aşağı iniyorum. İpimi burada kesmiyorum kesinlikle. Buradan bu şekilde aşağı iniyorum. Şimdi yuvanın içerisine battım. Şimdi bir sonrakine. Evet. Şimdi aşağı indim. Burada yine şu yuvaları yapacağım. Zemini bitti sayılır. Burada öncelikle üç tane arada zürafa bırakacağım. Ondan sonra onları yapmaya başlayacağım. Evet, üç tane zürafa yaptım. Dördüncüsünü bu şekilde yapacağım. Geri döndüm zürafama. Ortayı sabitliyorum. Bir sonraki zürafaya biraz hızlı yapmam gerekiyor arkadaşlar. Videom çok da uzun olmasın. Bu şekilde. Tekrar bir tane zürafa, zürafama geri döndüm. Diğer zürafaya atıyorum. Zemini bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi gülümüzü yapmaya başlayalım. Evet, şimdi burada arkadaşlar en baştaki şöyle yuvaya, pardon, en sondakini atıyorum.
Evet, ipimi sabitledim. Şimdi de en baştakini atıyorum. Arada üç tane zürafa kalıyor. Bu şekilde bir tane fazlalık bırakıyorum. Ve şimdi bunları doldurmaya başlıyorum. İçine on üç tane küçük pırpırlar yapacağım. Evet. Bu şekilde hepsini aynı hizada yapmaya çalışın. Ben on üç tane zürafa içerisine yapıp geleceğim. Evet, on üç tane yaptım. Şimdi buradan geri dönüyorum. Bu şekilde fazlalık bırakıyorum. Biraz fazla bırakıyorum. Sonradan sıkışmasın diye. Şimdi burada zürafalarımı yapmaya başlıyorum. Aynı yere yine zürafa. Bu şekilde her zürafaya bir tane zürafa yapacağım arkadaşlar. Yine aynı şekilde on üç tane zürafa olacak şekilde yapacağım. Evet, kamera arkasında bütün zürafaları doldurup geliyorum. Evet, bu sırayı da bu şekilde bitirdim. Şimdi buradan geri dönüp zürafalara zürafa yapacağım. Gerçekten çok karışık bir model. Ama bir o kadar da güzel. Bu şekilde zürafalara tek tek zürafa yapacağım. Bu sırayı da bu şekilde zürafalara zürafa yaparak bitireceğim. Geri geleceğim. Burada ipimi sabitliyorum. Yeşil olan yere bu şekilde bademime sabitledim ipimi. Buradan zürafamın içerisine batıyorum. Şöyle arada bir tane zürafa yaptım. Bir sonrakine attım.
Bu şekilde geri dönüyorum. Boşluğun içerisine bakın buradan battım. Burada tekrar zürafa yapacağım. Her birine bir kalana kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Tekrar geri döndüm. Tekrar zürafa yaptım ve son bir tane kaldı arkadaşlar. Burada ipimi iki kere doladım. Şimdi buradan bu yaptığım zürafanın içerisine battım. Evet. Şimdi bir sonraki zürafaya atıyorum. Şimdi iki tane zürafa yaptım, geri döndüm bu şekilde. Tekrar aynı yere battım. İki tane zürafa yaptım. Eksiltme yapmadım. Şimdi bu sırada eksilme yapacağım. Bir sonrakine. İlk sırada eksilme hiç yapmıyorum arkadaşlar. Diğer sırada eksilme yapıyorum. Bu şekilde yine aynı yere atıyorum. Hemen zeminine. Bu şekilde bir genişlik bırakıyorum. Tekrar zürafa. Pardon. Evet, bu şekilde geri dönüyorum. Dediğim gibi burada eksiltmeler yapmayacağım. Yine aynı yere bir tane zürafa yaptım. Pardon. Bir sonrakine. Bu şekilde devam edecek. Ben kamera arkasında toplamda beş tane bunlardan yapıp geri geleceğim. Buradaki pırpırı göstermek için geri geleceğim. Çok pardon arkadaşlar. Ben ufak bir hata yapmışım. Ee, sizden özür diliyorum. Bakın şurada Ben yapmayı unutmuşum. Burada, burada öncelikle bir sıra zürafa geçmemiz gerekiyordu şu renkten. Yani şuranın altında öncelikle bir zürafa geçmemiz gerekiyordu şu renkten. Ondan sonra bunları yapmaya başlamamız gerekiyordu. Ben aslında dedim bir şeyler eksik sanki. Maalesef kusura bakmayın, bu şekilde unutmuş bulundum. Ee, şimdi açmaya vaktim de yok. O kadar çektikten sonra. Baya zor bir model çünkü. Bu şekilde. Ee, siz yaptığınız zaman şu renkten öncelikle bir sıra zürafa geçin. Ondan sonra şunu yapmaya başlayın. Ben burada bakın tam ortada üç tane zürafa var burada. Tam ortasına iğnemi atıyorum. İpimi sabitliyorum. Burada şimdi zürafalar yapmaya başlayacağım. Pardon, pırpır. üç tane pır pırpır yapacağım buraya. Şu açık alanı kapatabilmek için. Evet, iki ve üç. İplerimi kesip son halini göstermek için geri geleceğim. Modelimin son hali bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsiz. Şu iplerinizi keserseniz çok daha yakarsanız çok daha da güzel görünecektir. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.